Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimizin başında basın toplantımıza katılmanızdan dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün 2 Kasım 2022, yarın 3 Kasım. Hani öbürsü gün 4 Kasım gibi devam etmeyeceğim. 3 Kasım 2002'den 3 Kasım 2022'ye dile kolay tam 20 yıllık AK Parti iktidarının sene-i devriyesi. Yani efsane hizmetlerin, Büyük Türkiye ve daha adil bir dünya idealinin işaret fişeğin atıldığı günün 20. yılı. Tam 20 yıl önce Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde çıktığımız yolda ülkemizi şaha kaldırmanın, ülkemize çağ atlatmanın, fiziki, sosyal, kültürel, sanatsal alanlarda adeta milli bir devrim gerçekleştirmenin haklı gururunu AK Parti ailesi olarak yaşıyoruz. Az önce söyledim, tamı tamı 20 yıl. Yani 7300 günden itibaren bu akşam itibariyle biz iktidarda her bir saatini, her bir dakikasını vatan, millet, bayrak sevdası ile büyük adımlar, atılımlar ve tarihi dokunuşlarla ördük. Otoyollardan hastanelere, hava alanlarından tünellere, İHA ve SİHA'lardan yerli otomobile kadar birçok hayali gerçekleştiren, attığı adımlar ile savunma sanayinde, ekonomide, eğitimde, sporda, sağlıkta, kültürde ve saymakla bitmeyecek daha birçok alanda ülkemize değer kattık. Suriye'de, Libya'da, Azerbaycan'da hayati dokunuşlar ile Türkiye'mizin gücünü dış politikada 7 düvele kabul ettiren AK Parti hükümetimiz geleceğe dair vizyonunu geçtiğimiz hafta bir kez daha ortaya sergiledi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı başlığı ile takdim ettiği gelecek vizyonu ardından gerçekleştirilen yerli otomobil TOGG'un banttan indiriliş organizasyonu aziz milletimizin yüzünü bir kez daha güldürürken bazı kesimlerde maalesef hazımsızlık ve korku oluşturdu. Aslı astarı olmayan iddialar ile gündem değiştirme yarışına giren muhalefet, vatandaştan aldıkları tepkiler ile güneşin balçıkla sıvanamayacağını, hakikatin algılar ile gizlenemeyeceğini, hizmetlerin yalan ile yok sayılamayacağını bir kez daha görmüş oldu. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet yapacağız diye şekilden şekile giren eylemlerini ve söylemlerini Türkiye düşmanlığına kadar götürmekten imtina etmeyen muhalefet çok açıktır ki bir kimyasal zehirlenme yaşamaktadır.
Önce Türk Tabipler Birlik Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın ordumuza attığı kimyasal silah kullanıyor iğrenç ve alçak iftirası. Ardından ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kin ve nefret ile devlet kimyasal uyuşturucular üzerinden mafyadan gelir elde ediyor safsatası ve saçmalığı ve bununla da ilgili bütçe gelir sağlıyor şeklindeki devletimizi töhmet altında bırakan aşağılık iftirası kendilerinin, evet, 6+1 masanın kimyasal bir zehirlenme yaşadıklarını aleni olarak göstermektedir. Daha önceden de bu şahıs AK Parti'ye oy veren öğretmene öğretmen demem, AK Parti'ye oy veren çiftçi çiftçi değildir diyerek öğretmenlerimizi, çiftçilerimizi adeta aşağılamış idi. Kamu kurumlarını izinsiz, randevusuz giderek, adeta basarak, tehdit ederek Türkiye'de yerel medya veya ulusal medyaya iktidara geldiğimiz zaman haddini bildireceğiz, el koyacağız diye aba altından değil açıkça sopa göstererek tehditlerini yapmıştı. Bunlar demokratik yollardan iktidara gelemeyeceklerini bildikleri için, evet, demokratik yoldan iktidara gelemeyeceklerini bildikleri için antidemokratik süreçlere zemin hazırlayacak her türlü eylemi, algı operasyonunu yapıyorlar. Bu da az önce ifade ettiğim gibi kimyasal zehirlenmelerinin göstergesidir. Kimyasal zehirlenmenin semptomu da, çok özür dilerim huzurlarınızda bu kelimeyi kullanmak istemem ama istifra etmektir, kusmaktır. Bu söylem iftiralar ile kinlerini fedakar polis teşkilatımıza, emniyet güçlerimize, kahraman askerlerimize, devletimizin saygın kurumlarına, yani vatana ve millete kusan bu utanmaz zihniyete tavsiyemiz hemen hemen her ilçemizde, Ankara'da veya her ilimizin merkezinde çok büyük şehir hastaneleri yaptık. Bu kimyasal zehirlenmelerinin tedavileri için hastaneye gidip acil servise başvurmalarını öneriyorum. Tabii bunların kimyasal zehirlenmelerini giderecek ilaç var mı? Sağlıkçı ve tıpçı olmadığım için onu da bilmiyorum. Burada CHP'nin genel başkanına, ana muhalefet partisi liderine ve emniyet camiamıza ama sessiz kalarak, yapılan iftiraya karşı ama sessiz kalarak ama yarım ağızla geçiştiren tüm muhalefeti ben burada huzurlarınızda kınadığımı ifade etmek istiyorum.
Değerli basın mensupları, Ana Muhalefet Parti lideri bu çıkışıyla her kesimden şiddetli bir tepki gördü. Bunu medyadan takip ettik. Kendi partilileri bile eleştirdi. Adeta sükût hayale uğradılar. Maalesef 85 milyon insanımızı üzmüş bu hal ve hareket, bu iftiralar. Yani bu hal ve hareketleri, bu söylemleri diliniz kimliğinizdir ifadesi çerçevesinde bu şahsın kimliğini, dilini ortaya koymaktadır. Bir şeyi daha ortaya koyuyor. Bu şahıstan asla ve katla devlet adamı olmaz. İşte AK Parti iktidarımızda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle, himayeleriyle İHA'nın, SİHA'nın, Milli Tank'ın, Milli Savaş Uçağı'nın, yerli otomobilin, Türk akımının, Mavi akımın, Marmaray'ın, Osman Gazi Köprüsü'nün, Yavuz Sultan Selim 1915 Çanakkale Köprülerinin ve daha yüzlerce, binlerce dev asa projenin adeta karşısında duran, hiçbirini desteklemeyen, beğenmeyen, AK Parti 20 yılda bir tane fabrika mı açtı diye utanmadan bir de bunları ifade eden, söyleyen muhalefete benim küçük bir sürprizim olacak. Az önce de saydım, bir sürü yollar yaptık, köprüler yaptık. Ve bununla alakalı olarak bunlar ne yaptılar? Genel başkanların katılımıyla Eskişehir'de Porsuk Çayı kenarında çekirdek çitleyen eşek heykeli yaptılar ve bunu açtılar. Genel başkanların katılımıyla şu anda ihraç ettikleri Bolu Belediye Başkanı'nın göya bunların aile anlayışı bu, aileyi temsil eden 3 tane ayı heykelinin açılışını yaptılar. Bunların yaptıkları amaçları tamamen heykel açmak. Bunların yaptıkları işte AK Parti döneminden İstanbul'da bugün nasıl olduysa, ya millete herhalde yeterince yalan söyledik veya gündemi değiştirmek için bizim AK Parti İstanbul İl Başkanımızın ekmek fabrikasının önünde bizim acil durumlar için yaptığımız ekmek fabrikasını günde şu kadar ekmek üretiyoruz, günde şunu yapıyoruz, şu kadar çalışıyoruz diye yalan söylediler. Bizim il başkanımız geçtiğimiz hafta gitti, önünde basın açıklaması yaptı. Dün lütfettiler, fabrika bizim 5 sene önce fabrikayı yaptığımızda söylediğimiz sözü tekrar ettiler. İşte acil durum, depremdir, afettir, herhangi bir şey olursa diye biz bunu yaptık. Şu anda burada ekmek üretilemiyor gerçeğini bir hafta 10 gün sonra gelen baskılardan herhalde bunaldılar ve söylediler. Değerli basın mensupları, şimdi Bu örtüyü ben yavaşça kaldıracağım. Bunların anlayışına yakışır bir şekilde ben bir tane heykel buldum. Bu heykeli de kurdelele murdelele müzikle bir tören yapmayacağız ama bu heykeli de bunların anlayışına bulacak şekilde sizlere gösteriyorum. Bunlar ancak bunu yaparlar ve burada da bunları resmi olarak, ciddi olarak, devlet adamı ciddiyeti içerisinde çalışma yapmaya davet ediyorum. Böyle heykellerle yapacaksalar yaparlar. Ama bizim bir sürü eksiğimiz varken böyle hizmet deyince heykel yapmayı akıllarına getirmesinler duygu ve düşünceleriyle sizlere teşekkür ediyorum. Bunların hizmet anlayışını sergileyerek, göstererek sözlerime son veriyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.